Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Almanya'da gerçekten güzel bir hava var. Herkes çıkmış dışarı. Güneşleniyor. Kimisi köpeğini gezdiriyor. Kimisi paten kayıyor. Bir şeyler yapıyor. Yani abi bak, ben şunu söylüyorum ya. Ya ben tamam bak, paranın derdinde değilim. Tamam mı? Paranın derdinde değilim ama şunu söyleyebilirim. Avrupa'ya geldiğim günden beri, tamam mı? Huzur içindeyim abi. Gelecek kaygım yok. Yani bir şey korkum yok. Bir şey ettiğim yok. Niye? Çünkü resmi yollarla geldim. Onu da söyleyeyim size. Resmi yollarla geldim. Uçağa binip direkt geldim. E bunun sebebinin ne olduğunu zaten siz de biliyorsunuz yani. Bunu bir önceki videolarda da açıkladım. Yani bunun sebebi tabii ki de Litvanya oturum kartı. E bunun süreci de zaten maksimum 3 ay. İşini iyi yapanlar için söylüyorum. Siz de çıkarmak istiyorsanız iletişime geçeriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.